Oturup kalkıyorum. Böyle Platon'dan, Sokrates'ten, Aristo'dan, işte Turgenyev'den, Nietzsche'den, Karl Popper'dan, bu adamlardan bahsettiğin zaman o ne kadar iyi ya, literatürü de çok iyi biliyor diyor. Süt dökmüş kediye dönüyor. Ama Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuş dediğin zaman o yobaz, irticacı deyip geçiştiriyor hemen. Halbuki benim örnek alacağım adamlar bunlar değil. Bana örnek olacak şahsiyet bu değil. Elbette onlar da okunsun, onlar da bilinsin ama şey gibi Mevlana'nın hani bir pergel metaforu var ya, sabit ayağını kendi değerlerini, oynayan ayağını da batılı kaynaklarla, Avrupalılarla çizdiğin zaman o zaman kendi medeniyet ufkunu oluşturuyorsun. Auguste Comte mesela pozitivizmin dinini inşa etmiş, ciltler dolusu eser vermiş bir hayat nasıl yaşanır diye, ama kendisinin özel hayatına bakıyoruz, intihar ederek ölmüş. Ben şimdi Auguste Comte'u mu referans alacağım? Bana örnek olacak kişi o değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mutlak yaşanılacak ve mutlak doğru kabul edebileceğim bir insan o. En güzel hayat nasıl yaşanılır'a dair bana örnek olan bir kişi var zaten. Ama biz bir eziklik psikolojisine gark olmuşuz. Batılı bunu diyor, batılı şunu diyor, batılı şöyle yapıyor, ben de onlar gibi olayım. Halbuki biz ne zaman onlara bakmaya başladık, o zaman kaybettiğimiz gün oldu. Ben gençlerle şimdi oturup